Cemre! Ya hayır hayır hayır. Ya hayır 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 atma. Of! Allah! Beni sırtımdan vurdun. He? Şimdi ben seni kara atarım. Duydun mu? Atayım mı seni kara? He? Seni bir kara gömeyim mi?
Hayır.
Gel buraya, gel buraya. Cemre hadi gel.
Hayır.
Hop poşetimiz de göründü. Hadi gel. Anneciğim hadi. Cemre Asel.
Ben gel.
Cemre çok üşüdüm. Bak seni kara yatıracağım şimdi.
Yeter.
Duydun mu?
Yeter.
Emin misin? Cemre. Bak dizlerini koyma kara. Islanıyor dizlerin. Hasta olacaksın anneciğim. Hadi kalk. Kalk. Sakın bana atma. Şimdi acaba Cemre'yi atsam mı? Atayım mı seni kara? Bak ya. At. At at bekliyorum at. Bak ya bak. Yani bak şu karı kameraya atmak nedir? Ha? Şu nedir ya? Şimdi sen görürsün. Karda kalmamış ki. Geliyor musun gelmiyor musun?
Geliyorum.
Nereye geliyorsun? Bana mı atacaksın? At.
Evet. Atayım da gör.
Yanakların kıpkırmızı olmuş. At. Bak attın değil mi? <laughs> Hadi yakala şimdi. <laughs>
Ben artık kızdım.
Tamam.